Günaydın herkese. Cümleten selamun aleyküm. İlk videoya gösterdiğiniz ilgi için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bekliyordum, yani izlenmesini bekliyordum. Çünkü Türkçe içerik yok. Almak isteyen insanlar var. Ben de aynı sorunu yaşadım. Alıyorum da neye göre alıyorum? Hep yabancı kanallarda, özellikle Güney Amerika'daki kanallarda daha fazla içerik vardı. Onları izleyerek almıştım. Benle beraber bir arkadaş daha var. Motoperez'ti galiba, tam hatırlamıyorum. Onu da izleyebilirsiniz. Yine aynı motordan almış. Kendisine buradan selamlarımı iletiyorum. Sorular sormuşsunuz. Onları cevaplayarak başlayacağım. Aklıma geldiği kadarıyla. Bakırköy'e doğru gidiyorum bugün. Ya birinci soru titreşim. YouTube'da en çok yorumlara gelen konu. Yani yüz yirmi yüz otuz yapmadım ama beş bin devirden sonra var. Yani hızlanmana gerek yok. beş bin devirden sonra hissediyorsun ama onun dışında dört bin dört bin beş yüze kadar ben bir titreşim almıyorum. Onu söyleyeyim. Aldığım titreşim de çok kabul edilebilir bir titreşim. Daha önce N C yedi yüz elli X'te, C F Moto altı yüz ellide deneyimim var. Forza iki yüz ellide var. Tabi M T yirmi beş falan onlarda da var. Onları saymayacağım tek tek burada. Bana okey. Yani bana neden okey? Bunu hep söylüyorum. Her noktasında belirtiyorum. iki yüz doksan beş bin T L üzerinden değerlendirmek zorundasınız bu konuyu. Yani dört yüz dört yüz elli bin lira verip alan arkadaşlar var. Üzücü bir durum ama iki yüz doksan beş bin liralık bir motosiklet için bana okey. Böyle bakarsanız daha güzel olur. Birinci soru titreşimdi. Onu cevaplamış olayım. İkinci konu ekranın yetersizliği. Ekran çok şık, çok güzel. Gerçekten çok şık, çok güzel, çok yakışıklı bir ekran yapmışlar ama bilgi anlamında dar. Ortalama yakıt tüketimi yok. Anlık yakıt tüketimi yok. Trip A var. Ve total kilometre var. Vites geçişi, yakıt, hararet. Ha, harici olarak telefonu bağladınız. Arayanı gösteriyor. O hoş bir şey. Onu sevmiştim, söylemiştim de. Ama daha iyi olabilirdi. Çinli böyle tatlı bir ekran koymuş. Üstü böyle ayrıca koymuş falan. Çok yani bilmiyorum, buna gerek yok. Var mıydı? Titreşim yapıyor, ses yapıyor üstteki ayrım ama onu da halledeceğiz. Ekran güzel ama yetersiz. Bahsettiğim gibi ortalama yakıt tüketimi ile anlık yakıt tüketimi yok. Soranlar olmuş. İkinci soruya cevabım bu olsun. üç. T C S yok arkadaşlar. Böyle hızlı, böyle güçlü bir motorda bence yani büyük bir güvenlik eksikliği. Bunu kabul ediyorum. Yani bunu burada pazarlayabilecek bir tarafı yok. Koymalıydı, koymamış.
Yine iki yüz doksan beş bin liraya vuracağım ama yani onu koymayacağına keşke ya gidondaki ışığı kıssaydın, başka bir şey yapsaydın, ne bileyim maliyet ya da iki yüz doksan beş değil de üç yüz on deseydin ama koysaydın yani. Böyle motorda eksiklik arkadaşlar, T C S'nin olmaması. Dördüncü konu tubeless meselesi. Gruba yazdım. Lastikler tubelessmiş ama normal jantmış. Orayı yanlış bilgilendirmiş olabilirim sizlere. Çok da vakıf olduğum bir şey değil. Onu söyleyeyim. Üzerinde çok güzel lastiklerle geliyor ama yapısı gereği asfalta çok uyumlu olmadığı için değiştiren arkadaşlar var hemen ilk iş olarak. Bir diğer konu aksesuar. AliExpress'te koruma demiri, e, tur camı gibi asıl ana ürünleri alamıyorsunuz. Türkiye'ye gönderim kapalı ama tank pedidir, radyatör korumadır, stickerlardır, ıvır zıvırlar var, alınabiliyor. Onu söyleyeyim size ve ben de aldım. Türkiye'ye ayda en fazla beş ürün gönderilebiliyor. Abi geç, ben de geçeyim. Dikkat edin buna. Gidip hepsini alıp sonra gümrükte kalmayın. beşten fazla sipariş veremezsiniz bir ay içerisinde. Ama AliExpress'ten birkaç aksesuar temin edebilirsiniz. Şuradan geçeyim ben dayı ya. Yerli üretimler başladı. Bir diğer soruya cevabım. Facebook'ta T R K Benelli yedi yüz iki X grubu var. Sağ olasın. Grubu var. Burada abilerimiz yerli imalat koruma demiri üretimine başladılar. Bugünün parasıyla grubu özel koruma demirini abimiz dört bin T L artı K D V artı kargo olarak imal ediyor. Tur camı zaten başladı. İstanbul Çekmeköy'de bir firma üretti. Aynı zamanda yine Puig'in tur camını da gruptan arkadaşlar bir tane alıp kalıpçıya verip ürettirmeyi düşünüyorlar. Daha yakışıklı buldukları için Puig markasının tur camını. Öbür türlü de ya ben bunları beklemem diyorsanız Kadıköy Enduro World'de dört bin beş yüz liraya tur camı var. Ben almadım. Yerli olanı sipariş ettim. Çekmeköy, Çek, Çekmeköy tarafından gönderilecek olanı sipariş ettim. Siz alabilirsiniz. Bütçe meselesi. Diğer Puig olanı da beklemek istemedim. Havalar soğuk. Olmazsa onu da alırız. Onu da alırız. Ha, totalde aynı paraya gelecek de. Bence Çekmeköy'den aldığım beni tatmin eder. Zaten kesmez yani beni bu haliyle. Bir diğer soru boy. Arkadaşlar grupta insanlar yazıyorlar, deniyorlar. Bana bir önceki videoda arkadaşım yazmış. Oğlum ne kadar bir seksen beş boyundayım demişsin lan. Allah vergisi boyum var demiş de. Onun için söylemiyorum. En çok sorulan sorulardan biri olduğu için bunu vurguluyorum. Ya bir seksen beşte rahatlıkla motoru kontrol edebiliyorsun ama bana göre bir yetmiş üç, bir yetmiş beşe kadar Hakimiyetin varsa motosiklet biraz da gaz üzerinden hakimiyet sağlanır ya. Hakimiyetin varsa sorun yaşamazsın gibi geliyor bana. Onu da söyleyeyim buradan. Ama bir altmış dokuz, bir altmış sekiz buralar için bence çok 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 e, mümkün değil. Benim arkadaşa çarpıyorduk, gördün mü? Plakasız ama keko gibi geliyor. Gördüm aynadan, pay verdim ama yani onun da çok gidişi hayra alamet değil yani, görüyorsun sürüşü. Vites geçişleri ufak bir shorts attım ama bence güzel abi. Yani sert bulan var. Neye göre sert bulmuşlar? Burada sıkışabiliriz yani, transitte aynıyız. Uzayalım. Uzayalım abi, altımızda güç var. Çok sıkışırsak uzarız. Sele, sele konforu. Bir diğer soru. Gelen sorulara yanıtlarım içerisinde bir diğer konu sele. Abi N C yedi yüz elli X'te ben iki bin on yedi model N C yedi yüz elli X'te Ege turu yaptım. Benim götüm kırıldı. Çok net söylüyorum. Ben perperişan oldum artçımla beraber. Artık çaresizlikten Migros'a girip plastik sandalyenin şeyinden almıştım. Üstüne koyulan bu şeylerden almıştım ya. O zaman on lira on beş lira. En azından demiştim biraz daha az acısın. Bu da yani bir saatten önce anlayamazsın. Ben beğendim ama kardeşim selesi rahat motosiklet bulmak zor. Scooter'larda var. Yani Forza'nın selesiyle bunu tabii ki kıyaslamayacağım. Forza'nın selesi lokum. Ki ona da aldım. Konfor aldım bu arada. Lokum diyorum ama Forza iki yüz ellinin selesine de ekstra aparat almıştım. Bunun selesine de alabilirsiniz. Yani bundan dolayı motor almamak bana çok saçma geliyor. Sünger ekletirsin, konfor sele alırsın, halledersin bir şekilde. Ha para kardeşim bunlar diyeceksin. Okey ama yani her şey içine sindiyse motorda selesi sert diye almayacak halin yok. Bana sele şu an okey ama çok bir yol yapmadım. Motosiklet kırk kilometrede. İstanbul içi kullanıyorum E beşte. Bunun için Sakarya yolculuğunda puan vereceğim. O zaman okey. Binerim, Sakarya'ya giderim. Ya derim abi iki saatlik yol. Benim bununla götüm kırıldı. Ya da yok ya ne güzel selesi varmış diye yorum yaparım. Şunun gidişi akışa bakar mısın ya? Çok tatlı oğlum ya. Yani keyif alıyor musun? Motosiklet keyif meselesi, his meselesi. Alıyorum ya. Çok keyif alıyorum. Yani Forza'dan geçtiğim için değil. Bindim. Bu C C'lerde birkaç motor deneyimim birden var. Bu motor güzel. Hissiyatı hoş. Benim hoşuma gitti. Keşke param olsa V-Strom altı yüz elli alırdım. Örnek veriyorum, yeni kasa. Yeni N C alırdım. Alırdım okey ama yok. Bu paraya bu motor yok abi. Belki seneye, belki seneye kalmadan asgari ücret zammından sonra diyeceğiz ki ya ne motor almışız ya iki yüz doksan beş bin T L'ye.
Bilemiyorsun, burası Türkiye yani. Asgari ücretle bu seferki zam beklentisi düşük ama bir şov yapar. Yüksek yaparlarsa her şeyin fiyatında olduğu gibi ben şuradan geçerim ha. Şuradan sola kaçayım, bu sağa katılım var, onun trafiği. Geçeyim mi ben? Şuradan bir uzayayım ben. Ya bedavaları konuşuyor olabiliriz iki yüz doksan beş bin lirayı. Bak şu an mesela dört bin devirdeyim. Ayağımın altında hiçbir titreşim yok. Tabii ki yani hızlı değilim. kırklayım, ikinci vitesteyim ama işte sürerken çok zorlanıyorum. Sürekli titriyor gibi bir durum yok. Kesinlikle yok. Olsa söylerim yani, bu motoru benim yorumlarımı istinaden alıp sonra ise mahcup olmaktansa söylerim. Geçeyim mi ben? Bir diğer konu Benelli parça tedariği kimse bilmiyor. Bak şimdi. Bunu kimse bilmiyor yani. Al, aldık. Eğer getirirse Benelli Türkiye'de parçaların eksiksiz. Hep beraber yaşadık. iki yüz doksan beş bin liraya sorunsuz bineriz. Getirmezse beraber sorun yaşayacağız demektir. iki kere iki dört. Buna ben firma adına yorum yapacak halim yok. Bu riski alarak alıyorsun zaten. Bu riski kabul ediyorsun. Çıkarırsın garantiden. Bir şekilde uyumlu parçalarla halledersin. Q C sekiz yüzde aynıdır muhtemelen birçok parçası. Motor aynı çünkü. Yani Q C sekiz yüzün e, L G kısması var, koltuk kısması var. İşte Brembo kaliperleri falan var. Ama aynı yani mal. Kronik sorunu var mı? Benim YouTube, YouTube'da izlediğim yurt dışındaki videolar için söylüyorum. Ön camdaki titreşim hariç bir şey görmedim. Abi bunlar da çok araya girmek olmuyor ya. Olmuyor yani. Büyük motor. Forza değil ya bu sonuçta. Geç kankam sen. Bak görüyor musun? P C X gidecek abi. Mecbur gidecek. Adamın gidişine mi engel olayım yani? Okuduğum bir şey yok. Belki de var. Ama şu an için bir yorum yapamayacağım. Ön camdaki titreşim sinir bozucu. Halledeceğiz. Bir diğer konu fiyatındaki indirim. Bu benim şahsi fikrim. Kendi araştırmalarım herhangi bir donaya dayanmıyor. Ama benim şahsi fikrimi sorarsanız. iki bin yirmi beş itibariyle Euro beş Plus emisyon standartlarına geçiş yapılacak. Euro beş Plus emisyon standartlarını bu motor karşılamıyor. Bu motor Euro beş bir motor ama Euro beş Plus bir motor değil. Bana göre firma globalde bu ürünleri beklediği gibi satamadı. Baktı, demek ki kar marjı da yüksek. Türkiye pazarını aç dedi. Ve sattı. Ben bunu Euro beş normlarına bağlıyorum. Emisyon normlarına bağlıyorum.
Çünkü elindeki malı bitirmesi lazım bir Ocak'a kadar. Sonra satışa yasaklanacak A B ülkelerinde. Benim şahsi fikrim bu indirimin altında yatan sebep bu. Distribütör işte markayı tanıtacak, şudur budur değil. Benelli'nin bence globalde aldığı bir karar. Belki Türkiye gibi olan... Bu ne be? Sağdan gideceğim de. Nasıl gideceğim? Şuradan uzarsak gideriz. İşte bu abi. Bu haz güzel. Arayacağım. Bak telefon ekrana yansıt abi. Ne kadar güzel. Kimin aradığını görüyorum. Anacım aramış. Yani koymuşsun bazı şeyleri. Koymamışsın bazı şeyleri. Yani yapacak bir şey yok. Bazı arkadaşlar işte bu motorun fiyatının da altında olduğunu söylüyor. Yani etmez diyorlar iki yüz doksan beş bin lira. Saygı duyarım. Saygı duyarım. Yani bir önceki ilk videoda da söyledim. Sen gidip bu motoru beş yüz bin liraya satarsan satma. Satamazsın. Gider Japon alırım. Ben de Japon alırım. Ama bu fiyatlara bu motor abi kusura bakmayın da yani. Lan birleştirme maliyeti zaten o kadar ya. Neyini konuşuyoruz diyesim geliyor. Gerçekten neyini konuşuyoruz diyesim geliyor. Katılmıyorum o yorumlara. Yani scooter parasına, iki yüz elli scooter parasına böyle bir motor alıyorsun. Al satçıysan alma. Bir diğer konu da bu benim gözümde. Trader bir yaklaşımda alıyorsan, lan ben bunu alırım. Bir tanesi yazmış. Şikayet vara yazmış. Dört tane aldım bayiden. Bu fiyata yok, al sat yapacağım. Bana göre zarar edersin. Al sat için söylüyorum. Al sata uygun değil. Çünkü neden? dört yüz bin liraya, dört yüz elli bin liraya sattığı motoru iki yüz doksan beşe indiren adam yarın iki yüz altmışa da indirebilir. İndirmeyeceğin garantisi var mı? Yok. Bir anda üç yüz elli bin liralara, dört yüz bin liraya tekrar çekip ikinci eldeki büyümesini, daha doğrusu pardon, sıfırdaki büyümesini engelleyebilir. Tam yeter sattım, üç yüz tane sattım deyip engelleyebilir. Sen sevinme buna. Çünkü sen hiçbir zaman bu motoru bir Japon fiyatına satamazsın. Alıcısını da bulamazsın. Bu yaklaşımdaysan bence alma. Sağdan gidelim ya. Bineceğim abi. Benim emeklilikten gelen ikramiye param. Kenardaki paramdı, ben motor alacaktım. iki yüz elli alacağıma bunu aldım diyorsan, okeyim diyorsan anlattığın sıkıntılara al. Bin kardeşim. Ne motorların ne parçaları var. Bulunuyor, ediliyor. Bu motoru mu bulunmayacak? Bulursun. Yalnız fena dara girdik ya. Bulunur yani. Problem yok. Alırım, üç aya satarım. Asgari ücrete zam gelir. Param üstüne koyar. Bence git altın al. Vallahi diyorum bak. Git altın al yani. Altın bak biraz da düzeltme yedi. Hiç bu motora bulaşma.
Ama ben bineceğim, uzun yol yapacağım diyorsan al. Benelli'nin, R K S'nin, Q J'nin, yani bu marka grubunun servisinin olmadığı yer var mı abi? Herhalde Çinliler arasında kafadadır ya. Şurada E beşten geçiyorum zaten Bakırköy'den şeye kadar. Çıktık mesela Küçükçekmece Avcılar'a kadar. Ben beş tane görüyorum. Hop, ben beş tane görüyorum yani. Şuradan bir çıkayım ya. Bu ne saçmalık bir trafik oldu ya. Gerçekten saati ayarlayamamışım ya. Saati ayarlamam lazım. Alma yani. Söyleyebileceğim bu konuda bu motor için bu. Hissiyat gerçekten güzel. Parasına göre hele var ya, manyak haz alıyorum ya. Gerçekten yani diyorum lan nasıl aldık ya? Bu paraya bu piyasada böyle bir motor nasıl aldık diyorum yani. Dedirttiriyor bana. Zaten içerikler gelecek bak, onun için de aldım. Yok abi, motora dair yorum yok. İzlendi de. Beklediğim gibi de oldu. İzlendi de. Zamanla hatalı bilgi de vermiş olabilirim. Eksik bilgi de vermiş olabilirim. Siz beni düzeltin. Hayır abi öyle değil böyle değil. Kardeşim abi abi lafın gelişi. Düzeltin. İnsanlara doğru bilgi verelim. Kimse kolay kazanmıyor. Adam iki yüz doksan beş bin lira vereceği motoru iyice araştırıp içine sindirmek istiyor. Hakkıdır. Ben sindiremeden aldım. Belki böylelikle diğer arkadaşlara faydam olur. Bir çıtır ses geliyor ama ne sesi nereden geliyor daha keşfedemedim. Keşfedeceğim. Ekrandan gelen ses dışında bakayım. Bak kes. Kesildi. Benden gelmiyormuş. Şıngır şıngır bir ses geliyor gibi geldi de kesildi abi. Ekrandaki ses çok rahatsız edici. Ben trim sesi hastalığı var bende zaten. Araba satarım yani. Gerçekten araba satarım. Öyle sese takıntılıyım. Trim sesi arabamda olsun satarım yani. Bundakini de çözeceğim. Henüz vaktim olmadı. Bir ayar veririz. Gruptaki arkadaşlar da bir fikir ortaya koyarlar. Ha, son olarak Forza iki yüz elliden sonra bu motosiklet bana göre bir fırsattı. Aldığıma da hiç pişman değilim. Ama trader olsam, al satçı olsam, garantici yaklaşmam gerekse Forza'dan vazgeçmezdim abi. Neden vazgeçeyim ya? İkinci eli peynir ekmek arkadaşıma sattım ama sahibinden malum siteye koysam da satılır yani. Sınıfında X-Max'le beraber rakipsiz iki tane modelden bir tanesi. Ben böyle bakmadığım için sattım. Eğer öyle bakıyorsanız Reşat altınıdır. Forza'dan devam, X-Max'ten devam.
Yani Forza'da mesela gerçekten önde de gidiyor. Anahtarsız çalıştırma, çanta, sele altı. Yani mükemmel bir şey. Bak abim kendi işinde kullanıyor belli ki. Yıpratmış motoru. Yani çok keyifli bir şey bu motosiklet, motosiklet. Ama beni kesmiyor. Ha, bana göre beş buçuk altı litre yakıtı da aldığım motoru eşek niyetine binme zaten de. Öyle bir şey varsa ona göre motora. Ha, ben öyle bakmadığım için keyfe kadar çıkıp sürdükçe, yol yaptıkça kilometre yapacağım için tercih ettim. Üçüncü videom gelecek. Merak etmeyin. Benelli'ye dair soruları cevaplayacağız. Servise gideceğiz. Rodaj bakımını soracağız. Şimdilik Allah'a emanet olun. Birinci bölümdeki altyazı sorunları için kusura bakmayın. Ben editlemiştim. Edit ezilmiş. O yüzden öyle kelime hataları görünüyor. Normalde öyle düzensiz olmam. Onun için de kusura bakmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.